Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlerle yine ikinci videomda karşı karşıyayız. Size şu anki videomda göstermek istediğim keçi boynuzu sporcu pankek tarifi olacak. Malzemelerimiz burada: yulaf ezmesi, kakao, yumurta, süt ve muz. Keçi boynuzu özünden üretilmiş güzel pekmezimiz var. Bununla beraber size çok güzel bir video hazırlayacağım inşallah. Umarım inşallah beğenirsiniz. Enfes ve mükemmel bir tarif yapacağım inşallah. Hemen ikinci videoya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen ikinci videoya geçiş yaptık. Şimdi size malzemeleri nasıl kullandığıma dair göstereceğim. Öncelikle her şey ölçüsüne göre alacağım. 2 bardak yulaf ya da isteğinize göre 1,5 da yapabilirsiniz. Ben 1,5 kullanıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir bardak süt. Ölçüye göre alıyorum ben. Ondan sonra arkadaşlar 2 adet yumurta koyuyorum ben. 2 adet yumurtayı koyduktan sonra bunu güzel bir şekilde blenderdan, çırpıcıdan geçiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunları ben blenderdan geçireceğim. Blenderımızda burada mikser başlığını takıyorum ben. Ondan sonra bunu çalışır vaziyette getireceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde blender başıyla beraber çırpma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 30-35 saniye çırpma işlemi bittikten sonra tamamdır arkadaşlar. Çok sıvı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çırpma işlemi böyle arkadaşlar. İsteğinize göre ister protein tozunu kullanın ya da kullanmayın. Ben bir ölçek burada muz içimli olan ve protein tozunu kullanacağım. Tatlandırıcı niyetine.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar muz var. Muz da böyle dilimleyerek pankek malzemesi için kullanılan güzel meyve. Oldukça enerji ve lezzet veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar muzu ben böyle dilimlediğim için biraz sert olabilir. O yüzden bunu çatal yardımıyla biraz ezeceğim. En sonunda yine blenderdan geçireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu işlemden önce ben muzu koydum. Biraz çatal yardımıyla biraz ezdim. Blender'ın zorlamaması için. Ezme işlemi oldu. Şimdi en son iki çeşit kaldı. Kakao var. İsteyen kakao koyabilir. Ben biraz hani görüntü olarak kakao kullanıyorum. Yeterli. Bir yemek kaşığı kadar var ya da 1,5. Evet arkadaşlar, en son keçi boynuzu özünden üretilmiş Ankara böyle güzel marka. Tavsiye ederim arkadaşlar. Keklerde, kurabiyelerde tam da tatlandırıcı niyetine kullanabilirsiniz. Ben pankekte bunu kullanıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Bir yemek kaşığı ya da iki yemek kaşığı kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde kattım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimizi kullandık. Muzu da koyduğumuz için muz biraz parça halinde durabiliyor. O yüzden en son blender işleminden geçiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar olabildiği kadar kıvam haline getirmeye çalışın. Akışkan olsun böyle. Çok sert de olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi tavayı getirdik. Böyle bir püskürtme işlemi var. Çok fazla yağlamadan ondan sonra peçete yardımıyla tavamızı güzel bir şekilde peçete yardımıyla sürüyoruz böyle. Ayrıca 2 dakika ya da 1 dakika önce tüpün altını açın. Tavamız biraz ısınsın. Evet arkadaşlar, elde ettiğimiz pankek karışımını döküyoruz arkadaşlar. Çok fazla dökmeyelim. Bekleyeceğiz arkadaşlar böyle. Ufak ufak böyle kabarcıklar olduğu zaman o zaman çevirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz böyle yoğun bir şekilde kabarcıklar olduğu zaman çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Çevirme işlemi oldu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok yakından bir pankek yapımı ilgili bir video gösteriyorum ben size. Kabarcıklar oluştuğu zaman hemen bu şekilde çevirebilirsiniz arkadaşlar. Pankekin yapımı böyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pankek yapılışı tamamlandı. Tüm malzemeleri nasıl kullandığıma dair videomun altında orada detayları paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, keki de bu şekilde dilimledim. İsteyen normal beyaz çikolata sosunu kullanabilir. Ben onu kullandım. Çok lezzetli oluyor. Ondan sonra zaten meyveyle süslemesini yapıyorsunuz. Ben sanatımı bu şekilde icra ettim arkadaşlar. Afiyetle inşallah siz de yersiniz.